Sevgili seyirciler, Almanya'da artık dördüncü kuşak yaşıyor. Almanya acı vatan diyerek yola çıkan gurbetçilerimiz ikinci, üçüncü kuşakları geçtiler. Artık dördüncü kuşak olarak burada yaşamaya devam ediyorlar. Almanya onlar için artık ikinci vatan oldu. Biz de Almanya'da yaşayan vatandaşlarımız neden burada artık ev almalılar, nasıl ev alabilecekler sorusu için yine Dortmund'da faaliyet gösteren İmmo50 firmasına geldik ve Mustafa Avvuran'ı ziyaret ettik. Bir merhaba diyeceğiz Mustafa Bey'e ve dördüncü kuşak, üçüncü kuşak buradan neden ev almalılar, artık burada mı kalacaklar? Bu konuyu konuşacağız. Efendim merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Gerçekten her hafta bizi ağırlıyorsunuz. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bilgiler veriyorsunuz. Şimdi dedik ki gerçekten 50 sene, 50 küsur yıl önce Türkiye'den Almanya'ya gelen vatandaşlarımız bir traktör parası ya da bir ev parası kazanıp geri döneceklerdi. Ama artık birinci, ikinci, üçüncü kuşak derken dördüncü kuşak artık burada yaşıyor ve artık galiba Avrupalı Türkler oldular onlar. Ve burada yaşamaya devam edecekleri için ev almalılar mı?
Evet. Bu arada size çok teşekkür ederim. Sizinle programa başladığımız bugüne kadar çok yoğun çalışıyoruz.
Ne güzel bizim için de.
İnsanlarımıza, dostlarımıza çok teşekkür ederim. Sizlerin de sayesinde çok büyük bilgi var.
Ne güzel efendim. <laughs>
Evet, yetişemiyoruz aramalara, sağ olsunlar. Bilgi veriyoruz. Zamanında işte Almanya 40 yıl, 50 yıl bir geçmişi babalarımız, dedelerimiz geldi ama o insanların amaçları, hedefleri farklıydı.
Evet.
Yani kısa vadeliydi. Ama ben şunu söylüyorum, her zaman da söyleyeceğim, sürekli de söyleyeceğim yani. Bundan sonra biz Almanya'da hakikaten yerlisiyiz Almanya'nın.
Hı hı.
Biz burada kalacağız. Bizim çocuklarımız burada kalacak ve buradan gayrimenkul alacağız. Almakta zorundayız. Birçok vatandaşlarımızın gayrimenkulleri var.
Hı hı.
Birçok insanların evleri var. Hatta ki yeni bina olan, şirketleri olan, birçok evleri olan o kadar çok Türk ailelerimiz var ki. Dolayısıyla hep dediğim gibi yerlisiyiz dedim ve bir gayrimenkul, bir oturacağımız ev almalıyız diyorum.
Mustafa Bey, bir şey sormak istiyorum. Şimdi ben bir takım duyumlar alıyorum. Mesela hani eskiden gurbetçi derdik. Fakat artık Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız kendilerini Avrupalı Türkler olarak adlandırıyorlar. Yani bize gurbetçi demeyin, biz Avrupalı Türk'üz diyorlar galiba, değil mi?
Ben yerlisiyiz diyorum.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Siz bir tık daha ileri gitmişsiniz.
Kesinlikle yerlisiyiz. Sonuç itibariyle tabii ki Bizim İmmo50 olarak verdiğimiz hizmetlerin en başında geleni de herkesi ev sahibi yapmak. Diyoruz ki herkesi evlendireceğiz. Sonuçta ev sahibi yapacağız.
Evet.
Ama bunun yanı sıra tabii ki vatandaşlarımız da alacak insanlarımız da, gençlerimiz, dostlarımız, çocuklarımız da kendileri de gayret göstermeliler.
Peki hala birçok insan ev sahibi değil burada. Neden burada yaşayan Türkler ev almalılar?
Evet. Teşekkür ederim o sorunuz için tekrar. Bu nesillerin dışında bence burada yaşayan vatandaşlarımızın önceki veya sonrası değil de herkesin diyorum ki artık yerleşik olduğumuz için ev almalılar diyelim buna. Neden almalılar? Çünkü biz kira ödüyoruz biliyorsunuz. Son dönemlerde göçlerin de başlamasıyla inanılmaz bir gayrimenkul sıkıntısı yaşanıyor Avrupa'nın genelinde. Bunun tabii ki ayrı bir sebebi de faizlerin düşük olması. Tabii ki eskiden faizler 5'lerde 6'lardaydı yıllık faizler. Şu anda 1'in altında. Yani inanılmaz büyük bir fırsat Gülbahar Hanım. Çalışan herkes ev sahibi olabilir.
Yeter ki bir işi olsun.
İşi olsun ama bunun yanında ufak tefek hatırlatmamız gereken şeyler de var.
Neler bunlar?
Tabii ki şufa dediğimiz olay olmaması gerekiyor. Az da olsa dengeli, yani parasını banka diyor ki, şunu diyor banka. Ben diyor size diyor 500 bin euro kredi vereceğim. Öyle mi?
Evet.
Benim diyor bu verdiğim paramı siz nasıl yöneteceksiniz? Yani ben bu parayı sizden nasıl alabilirim? Onun hesabını da yapıyor. Biz sadece çalışmak tabii ki önemli ama sadece çalışmak başlı başına yetmiyor. Bunun yanında tasarruflu olmalıyız. Bunun yanında paramızı iyi kullanmalıyız. İşte şufa dediğimiz olayın olmaması gerekiyor. Az çok tasarrufumuzun olması gerekiyor. Geri kalan kısmı da uzman arkadaşlar veya uzman kişilerle işte bilgi alırlarsa ev sahibi olabilirler. Diyorum ki tabii ki herkes ev sahibi olmalı. Belirli bir kriterlere uymuyorsa da üzgünüm, zaman alacak. Onlar da ileride alsın istiyoruz.
Evet.
Alsın diyoruz.
Peki efendim, şimdi ben çalışıyorum. Kendi üzerimden giderek örnekleme yapayım. Ben çalışıyorum. Belli bir gelirim var. Şufam yok. Ama birikmiş param da yok.
Evet.
Ev sahibi olabilir miyim?
Ev sahibi olabilir. Ev sahibi olabilir. İşte o yüzden biz buradayız. Hep ben vurguladığım olay uzman ellerle çalışsınlar istediğim olay işte bu. Biz bu hakikaten 20 küsür yıldır bu işin hakikaten uzmanıyız. İmmo50 olarak veya şahs veya arkadaşlarımızla birlikte.
Dolayısıyla ev alacak kişilerin özellikle bizim uzmanlık alanımız ev alıp satmak.
Evet.
Yani kendimiz alıyoruz, veriyoruz vatandaşa veyahut da müşteri kendi evi buluyor, bize getiriyor, biz evi de analiz ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Gutachter dediğimiz evin değerini de biz ölçüyoruz.
Hı hı.
Vatandaşa diyoruz ki bu ev size alamazsınız çünkü fiyatı yüksek. Tavsiyeleri de ediyoruz. Veyahut da çok mantıklı alabilirsiniz. Biz bir de hedefimizi değerli dostlar 3 aylık, 3 yıllık yapmıyoruz. 20 yıl üzerinden hesap ediyoruz. Vatandaş ev alacaksa onun bütün gelirini giderini de analiz ediyoruz.
Hı hı.
Yani bir yıl sonra zor duruma düşecekse biz tavsiye etmiyoruz. Tabii ki almak isteyenler uzun vadeli hesabını, kitabını yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Evet. Peki efendim, şimdi ev almaya karar verdik. Peşinatımız yok ama yine de alabiliriz. Evet. Şartlarını gelip sizden öğrenecekler. Bunun için ekstra farklı krediler alabilirler tabii ki. Bunun için de biraz daha fazla kemer sıkmaları gerekiyor. Ancak bir kirada otururken aynı dairede, diyelim ki oturduğu daireye 500-600 euro kira ödüyorsa eğer, o evi satın aldığında kredi faizleri yıllık olarak birin altında olduğu için aynı parayla sanıyorum alabilir, değil mi?
Kesinlikle alabilir. Tabii ki öyle bir imkan olduğu zaman kesinlikle alabilir. Oturduğu evi alabilir, dışarıdan evi alabilir. Önemli olan evi alabilmesi. Hani şu düşünce değil artık. Faizler çok düşük. Devletin verdiği bir sürü katkılar var. Arsa üzerine yeni bina yapıldığı zaman daha büyük teşvikler ve devletin verdiği imkanlar var. Bunun yanında zaten o evi 600, 700, 800 yerine göre, 1000 yerine göre kira ödüyorsa biz buradayız. Buyurun gelin, İmmo50 size gerçekten ev sahibi yapacak. Çarşıya yakın güzel bir yerimiz var. Hepinizi bekliyoruz. Bizi tanıyın. Çayımızı kahvemizi için bizi tanıyın. Sonra karar verin.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. Ağzınıza sağlık.
Ben de çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere tekrar. Sizin de ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bu haftada İmmo50'nin sahibi Mustafa Avvuran'la Almanya'da neden ev almalıyız konusunu işledik. Eğer Dortmund ve civarında yaşıyorsanız, ev almak istiyorsanız, evinizi satmak istiyorsanız, kredi almak istiyorsanız kendilerine ulaşmadan, kendilerinden bilgi almadan kararınızı vermeyin deriz. Biz buradan ayrılıyoruz ama her zaman olduğu gibi vizyon devam ediyor.